Bilim üzerine 6 Habib Hamza Erdem. Bilim üzerine 6. Kuşkusuz bilim, denildiği üzere, fil dişi kulelerde yapılan bir uğraş değildir. Öncelikle, güncel yaşamın gereklerine yönelik olacaktır. Örnek olsun, bugün Türkiye'de döviz kuru, faiz, enflasyonla ilgilenmeyen bir tek kişi bulamazsınız. Neredeyse herkes ekonomist olmuştur. Partilerin oy oranlarının nasıl artıp eksildiğini ölçen sosyolog mu dersiniz, parti politikalarını eleştiren siyaset bilimci mi ya da düzenin bozulmasında ahlakın yeri üzerine düşünmeyen mi kalmıştır? Kurtuluşu ilimde arayan cemaatçiler de cabası. Ki bu sonuncuların alimliği ile ilahiyat yani teoloji yapan akademisyenlerin ilimciliği bile sözde güncel yaşamın güzelliği, o bilinen sloganla hak, hukuk ve adalet içeren bir düzen arayışa yönelik değil midir? Ve hemen hepsinin uğraş alanının odağında insan olduğu bilinmektedir. Biyolojisinden psikolojisine değin ayrıntısına girmenin yararı yok. Konu insan olunca, onun varlık ve kodlanış biçimi, tarihin hangi döneminde olursa olsun, bilimin de konusunu oluşturacaktır. Ve insan bilimi yani antropoloji, böylece felsefeden de teolojiden de önce gelecek demektir. Kuşkusuz ilk insandan başlayan ama tarih içinde gelişen, evrilen, her ne denirse o, bir insanlık tarihi yapılacak demektir. Ki bugün dünya genelinde belli bir birikimin olduğu söylenebilir. Buna insanlığın birikimi diyelim. Efendim Elon Musk ya da bilmem kim Tusk diye kestirip atmanın olanağı yoktur. Yapay zeka dahil, her türlü çağdaş teknolojinin kökeninde Mısır ve Mezopotamya, Pisagorlar, Galile ve Newtonlar yer almakta değil midirler? Sosyal bilimlerde Oxford'lar, Sorbonne'lar, Heidelberg'ler falan. 19 ve 20. yüzyıllara ise Alman felsefesi, İngiliz ekonomi politiği ve Fransız materyalizmi damgasını vurdu denilebilir. Fransızlarınkine eylemlilik de denilebilir ki sonradan praksis diye adlandırılmıştır. 21. Yüzyıla Amerikan, daha doğrusu Anglo-Sakson geleneği damgasını vurmuştur denilebilir. O arada İsveçli astronom, İsviçreli biyolojist, Hintli ekonomist, Cezayirli filozof, Türkiye'li jeoloğun bir icat ya da kuramsal katkı yapmaması için herhangi bir neden yoktur. Bütün bunlara karşın, bilim, genel olarak bir ekol ya da belli bir akım tarafından geliştirilmektedir denilebilir. Pozitivizm, işlevselcilik, fonksiyonalizm, yapısalcılık vb.
Bu durumu paradigma terimi ile açıklamaya çalışanlar da olmadı değil. Yani bilim, güncel yaşamda üzerinde en genel uzlaşı sağlanan bir görüş birliği olmaktadır. Dünyayı, kişinin kendi kavramsal anlayışına göre yorumlamasına ise fenomenoloji deniyor. Demek ki bilimselliğin temeli kavramlara ve yeni kavramsallaştırmalara dayanmaktadır. O nedenle örneğin Türkiye'de tartışılan cumhuriyet, demokrasi, devlet, ulus ve milliyetçilik gibi kavramların en bilimsel olanını seçmek neredeyse olanaksızlaşmaktadır. Hele bir de kapitalizm, liberalizm ya da neoliberalizm, sosyalizm ve komünizm gibi dünya genelinde üzerinde uzlaşılmayan deyim, notion ve kavramlar söz konusu olunca tartışmanın çatışmaya dönüşmesi için ortam hazır demektir. Bilimin tekniğe uygulanmasına ise teknoloji deniyor ki ayrı bir konudur ama çoğunlukla bilimle karıştırılır ve hatta çoğu kez onun yerine kullanılır. Böylece bilim ve teknolojinin birebir örtüştüğü yere geldiğimiz söylenebilir. Burası, ilk insanın kendisini yani insanı yarattığı yerdir. Günümüzde DNA üzerine bilimsel teknolojik çalışmalar yapılmaktadır. Ancak ilk insanın Homo erectus'tan Homo sapiens'e geçişi, bir başka deyişle Homo orijinalden Homo natural'e geçiş sürecidir. Michel Clouscard buna insanın kendi DNA'sı ile oynaması diyor. İnsan, daha doğrusu adamın adam olması, doğanın oyununu kendi oyununa dönüştürme becerisidir de denilebilir. Ve ancak böylece özne sujet olabilecek ve bunu da kendi pratiği ya da praksis ile yapacaktır. Ki ardından kendi topluluğu tarafından kodlanma süreci başlayacaktır. İşte bizim bugün bilim dediğimiz şey, bugünkü kodlanma düzeyinden başkası değildir. Kendi kodumuzu bulamıyor ya da bugünkü çağda bile bilmemiz engelleniyorsa, yapabileceğimiz tek şey tarikat liderinin buyruğuna girmek olacaktır. Ki o da bir kodlamadır. Fil dişi kulelerden yapılabilecek kodlamalar da cabası. Sonuç olarak kodlanmadan kaçınılamaz ama bir düzey tutturulabilir ki buna bilimsellik düzeyi diyeceğiz. Sürecek.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson.
66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.